Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızla ilgili çok çok önemli haberleri vereceğim. Özellikle geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız hem kendinizin hem de ailenizin geleceğini garanti altına almak istiyorsanız bu yayınımızda anlatacaklarım çok çok önemli. Türkiye'den iki tane büyük müjdeyi vereceğim. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz, paranıza parayı nasıl katacağınızı, birikimlerinizi nasıl faydalı bir şekilde değerlendireceğinizi detaylı bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da yabancılar dairesine işiniz düşmesin. Maalesef Almanya'da yabancılar dairelerinde işi olan vatandaşlarımız adeta illallah etmiş vaziyette. Basit bir iş için dahi altı ay sonraya randevu veriliyor arkadaşlar. Oturum kartını yenilemek isteyen, pasaport süresi bittikten sonra oturum kartı almak isteyenler, o kağıdı bu kağıdı almak isteyenler. Aklınıza hangi işlem gelirse gelsin. Artık Almanya dayanılacak gibi değil. Vatandaşı çileden çıkartıyorlar. Özellikle koronavirüs döneminde başlayan, artan daha doğrusu randevularla ilgili artık bu beyaz yakalılar, memurlar çıldırmış vaziyette. İş yapmamak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Termin termin, randevu randevu. Başka bir şey yok arkadaşlar. Basit, sıradan bir şey için aylar sonrasına randevu veriyorlar. Çalışmamak için her şeyi yapıyorlar. Maalesef böyle bir şey. Termin hastalığı başladı. Bak zaten vardı. Bu koronavirüsle beraber termin hastalığı Almanya'nın damarlarına kadar işledi. Ne kağıdı bitiyor ne de küreği bitiyor. Basit, sıradan bir şey için, üç dakikada yapılacak bir şey için aylar sonrasına randevu veriyorlar. Gidiyorsun, şu kağıt eksik, bu kağıt eksik diyorlar. Almanya'nın bu hantal bürokrasisinin acil bir şekilde değiştirilmesi gerekiyor. Değiştirebilirler mi? Hayır. Sistem o kadar yavaş ilerliyor ki siyasetçiler bile, bu devleti yönetenler bile şikayetçi. Yani vatandaşın şikayetçi olması çok bir şey değil. Siyasetçiler de enteresan. Öyle bir şey var. Görüyorsunuz. Durumun farkındasınız. Gereğini yapacaksınız. Hantal bir sistem. Ben hayatımda bu kadar hantal bir sistem ne gördüm ne de duydum.
Termin termin, termin aşağı, termin yukarı. Randevu yok. Beyaz yakalılar, memurlar çalışmamak için bu termin sistemini, randevu sistemini suistimal ediyorlar. Değerli izleyicilerimiz, şimdi geldik bu videomuzun başında ifade etmiş olduğum çok çok iki tane önemli müjdeye. Bu anlatacaklarım özellikle sizin ve ailenizin geleceği için çok çok önemli. Bunlardan birincisi, Türkiye'de nasıl emekli maaşı alacağınızı anlatacağım. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza sesleniyorum. Türkiye'de geçmişte hiçbir sigorta girişiniz olmasa dahi, geçmişte Türkiye'de hiç çalışmasanız dahi emekli olabilirsiniz. Ve ikinci müjdeyi açıklıyorum. Türkiye'de paranıza para katmak istiyorsanız büyük bir yatırım fırsatı sizi bekliyor. Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Çanakkale Assos'ta, Kaz Dağları'nın eteğinde, deniziyle, doğasıyla, muhteşem oksijeniyle herkesin ilgi odağı olan Assos'un en büyük arsa projesi olan Assos Arsa'da satışlar başladı. Sizler paranıza para katmak istiyorsanız ve dünyanın neresinde olursanız olun bu fırsattan yararlanmak istiyorsanız ne yapacaksınız bunu anlatacağım. kırk yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat. Üstelik daha satışlar yeni başladığı için bizim izleyicilerimize özel çok uygun bir fiyata kısa bir süre için, sınırlı sayıdaki arsa için geçerli. Nasıl arsa sahibi olacaksınız? Nasıl paranıza para katacaksınız? Nasıl hem kendinizin hem de ailenizin geleceğini garanti altına alacaksınız? Hemen bu iki müjdeyi sırasıyla anlatıyorum. Değerli izleyicilerimiz, malumunuzun olduğu üzere özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'ye dönme hayali, Türkiye'de yatırım yapma hayali ya da Türkiye'de geleceklerini garanti altına alma hayali var. Çünkü Avrupa'da, Amerika'da, Kanada'da, Avustralya'da ya da dünyanın değişik noktalarında yaşayan vatandaşlarımız biliyorlar ki emekli olduklarında bu ülkelerden alacakları maaşlarla geçinecekler ya da geçinemeyecekler. Bir nebze olsun ana vatanımızda rahat edelim diyorlar. Türkiye'de bir evimiz olsun, Türkiye'de bir maaşımız olsun diyorlar. Değerli izleyicilerimiz, herkesin doğal olarak böyle bir beklentisi var. Hepimizin var. Ancak bunun için şimdiden yarına hazırlık yapmak gerekiyor. Yani gelecek bize altın bir tepsinin içerisinde sunulmayacak. Bugün bir şey ekersek yarın da biçeceğiz. Basitçe bu şekilde. Kıymetli izleyicilerimiz, beni takip edenler biliyor. Ben yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza Türkiye'de özellikle de ekonomik olarak daha da rahat etmeleri için çeşitli fırsatları önlerine sunuyorum. Bunlardan iki tanesi.
Birincisi, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde çalışmasa dahi, sigorta girişi olmasa dahi Türkiye'de emekli olabilir. Nasıl emekli olabilir? Anlatacağım. Özellikle hanımlara sesleniyorum. Lütfen siz beni dikkatli bir şekilde takip edin. Hanımlar yurt dışında yaşıyorsa ve yaşamış oldukları bu ülkelerde bugüne kadar hiç çalışmasalar dahi Türkiye'de emekli olabilirler. Çocuğu olanlar ayrıca daha da dikkatli dinlesinler. Çünkü çocuğu olanlar daha da kolay Türkiye'de emekli maaşına kavuşuyor. Değerli izleyicilerimiz, şimdi Türkiye'de olmazsa olmazlardan bir tanesi ev sahibi olmak. Biliyorsunuz son dört beş yıl içerisinde özellikle Türkiye'deki ev fiyatları dünyanın pek çok noktasında olduğu gibi çıldırmış vaziyette. Ev sahibi olmak eskisi kadar kolay değil. Maalesef bir milyon T L olan bir evin fiyatı dört beş milyon T L'ye kadar çıkmış vaziyette. Üstelik normal vasat evler bunlar. Ben bir yazlık alacağım diyorsan, benim de denize yakın bir yerde evim olsun diyorsan, ben de doğada bir ev istiyorum, oksijeni bol bir yerde ev istiyorum, geniş, ferah bir bahçem olsun diyorsanız değerli izleyicilerimiz, bu rakamlar on beş yirmi milyon T L'ye kadar çıkıyor. Aşağısı var mı? Var. Yaşadığın bölgeye, aldığın yere göre de tabii ki değişiklik gösterir. Ancak on beş milyon yaklaşık dört yüz elli bin euro büyük para. Benim için büyük para. Sizi bilmem. Şimdi bunun için Türkiye'de en ucuz ev sahibi olma yöntemi bir arsa almak. Ve bu arsaya hayalinizdeki evi yapmak. Ya da ev yapmayı bir kenara bıraktık. Ben gelecekte rahat etmek istiyorum diyorsanız bir arsa yatırımı yapacaksınız. Bir arsa alacaksınız. Arsayı alan kazanır arkadaşlar. Türkiye'de bu hep böyle oldu. on tane adam arsa satıyor, onu da para kazanıyor. Her satan kazanıyor çünkü. Arsa böyle. Özellikle koronavirüs pandemi sonrasında Türkiye'de arsaya olan talepler daha da arttı. İnsanlar doğada, denize yakın, keyifli bir şekilde vakit geçirebileceği, müstakil evini yapabileceği ya da müstakil ev yapma izni olan yerlerden arsalar alıyor. Değerli izleyicilerimiz, bakın ben bu ekranda yine anlattım. Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi Kaz Dağları'nın eteğinde Çanakkale Asos bölgesinin en büyük arsa projesinin satışa çıktığını sizlerle paylaştım. Ve dedim ki kısa bir süreliğine sınırlı sayıdaki arsalardan vatandaşlarımız, bizim izleyicilerimiz yararlanacak dedim. Bir aydır anlatıyorum.
Ve artık son günlere geldik. Fiyatları artacak. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun hemen tapunuz verilecek. İmarlı buralar, yani hayalinizdeki evinizi yapabilir ya da yatırım amacıyla bu arsaları alabilirsiniz. Bugün alın, yarın kazanacaksınız. Bu kadar açık, net arkadaşlar. Doğaysa doğa, denizse deniz, oksijense oksijen, Kaz Dağları'nın eteğinde. İstanbul'a üç saat, Kapıkule'ye üç saat, Bursa'ya iki saat, İzmir'e üç saat. Yani çok güzel bir noktada ister evinizi yapın, isterseniz paranıza para katmak istiyorsanız bu arsalardan alın. Nasıl alacaksınız? Şimdi ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. Beni izlediğinizi söylüyorsunuz ve kanalımızın izleyicilerine özel olarak beş yüz metrekareden yirmi dönüme kadar, yirmi bin metrekareye kadar arsalar var. Siz yine dünyanın neresinde olursanız olun, Asos Arsa ekibi hemen size arsaları gönderiyor. Siz arsanızı seçiyorsunuz ve seçtiğiniz arsayı Türkiye'ye gitmenize bile gerek kalmadan alıyorsunuz. Vaktiniz varsa gidin, görün ama yok ben gidemem, iznim yok, vaktim yok diyorsanız yine aşağıdaki telefon numarasıyla irtibata geçtiğinizde size bu arsaları gönderecekler. Bakacaksınız, seçeceksiniz ve hemen tapu. Doğru bir yatırım yapmak istiyorsanız, sağlığınıza sağlık katmak istiyorsanız, geleceğe dair korkularınızı yenmek istiyorsanız aşağıdaki telefon numarasını kaydedin. Değerli izleyicilerimiz, bu arsaların tamamı imarlı, yani ev yapabilirsiniz. Buralar tarla değil, imarlı arsa. Altını çiziyorum. Ve çok kısa bir süre kaldı. beş yüz metrekaresi bir milyon altı yüz bin T L. Bu paraya bu bölgede arsa yok. Bu sadece bizim kanalımızın izleyicilerine özel sınırlı sayıdaki arsa için kısa bir süreliğine geçerli. Denizse deniz, doğaysa doğa, yatırımsa yatırım, aklınıza ne geliyorsa her şeyin bir arada bulunduğu çok büyük bir fırsat. Geldik ikinci fırsata. Değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşıyorsanız Türkiye'de sizin de emekli olma hakkınız var. Mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar ya da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, siz yurt dışında ikametgaha sahipseniz Türkiye'de emekli olabilir, geleceğinizi garanti altına alırsınız. Az önce ne anlattım? Bir arsa bir de maaş.
Sizin gelecekle ilgili tüm kaygılarınızı yenecek. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Özellikle hanımlara sesleniyorum. Geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi, beyefendiler size de söylüyorum, sizin de geçmişte Türkiye'de hiçbir sigorta girişiniz, çalışmışlığınız olmasa dahi Türkiye'de emekli olma hakkına sahipsiniz. Ve bu emeklilik işlemlerini yaptırarak aslında yarınlarınızı garanti altına alıyorsunuz. iki bin yirmi dörde çok güzel bir şekilde başlangıç yapmak istiyorsanız bu iki fırsatı değerlendireceksiniz. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numaraları Emekli T V'nin Emeklilik Danışma Merkezi'nin telefon numaraları. WhatsApp'tan hemen şunu yazıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Mesaj atınca şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap veriyorlar. Sizi bilgilendiriyorlar ve emeklilik danışmanlığı almanız için size bir hesap numarası veriyorlar. Bir kişi sadece, bakın tüm işlemler dahil, Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan tüm başvurularınız, dilekçeleriniz Emekli T V'nin Emeklilik Danışma Merkezi'nin uzmanları tarafından yapılacak. Siz hesap numarasına parayı yatırdıktan sonra yüz elli euro makbuzunu yine aynı WhatsApp hattına gönderiyorsunuz ve görevli arkadaşlarımız size bir randevu günü ve saati veriyor. Randevu günü ve saatinde sizi Emekli T V'nin uzmanları, sosyal güvenlik uzmanları WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arıyor. Tüm bilgilerinizi alıyor. Sizin sormak istediğiniz sorular varsa onları soruyorsunuz, cevaplarını alıyorsunuz ve daha sonra ilerleyen birkaç gün sonra size ikinci bir randevu veriliyor. İkinci randevu ve gününüzde yine uzmanlarımız sizinle irtibata geçiyor. WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arıyor ve sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı çıkartıyor. En kolay, en kısa zamanda nasıl emekli olacağınızı anlatıyor ve ardından da sizin tüm başvurularınızı yapıyor. Ek hiçbir ücret yok. Bugün Türkiye'ye gidiyorum desen uçak bileti gittisi geldisi bin beş yüz iki bin euro. Vakit lazım, para lazım. Gitsen ne yapacaksın? Çünkü emeklilik Türkiye'de şöyle bir şey. Eğer yanlış bir dilekçe verirsen, yanlış bir form doldurursan devlete ödeyeceğin para iki katına çıkıyor, alacağın maaş da yarıya düşüyor. Arkadaşlar, emeklilik maaşı garanti bir para. Sağlıktan bedava yararlanıyorsun. Öyle ya da böyle cebine para gidiyor. Yani birileri şunu söyleyebilir. Ya Türkiye'de emekli maaşı düşük. Hangi ülkede emekli maaşı yüksek? Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, İsveç'te, İsviçre'de, Danimarka'da hangi ülkede emekli maaşı yüksek? Almanya'da eğer vatandaşa sosyal yardım vermezseler emekli maaşıyla geçinmesi imkansız.
Çok az vatandaşımız yüksek emekli maaşı alıyor. Onun için hem orada yurt dışında emekli olabilirsiniz hem de Türkiye'de yasal hakkınız. Bu fırsattan yararlanmak isteyen özellikle hanımlara şu müjdeyi vereceğim. Eğer iki kişi, karı koca ya da bir arkadaşınızla birlikte danışmanlık alırsanız yüzde elli indirim hakkı var. Yani iki kişi normalde üç yüz euro yapıyorken siz sadece iki yüz yirmi beş euro ödeyeceksiniz. Yani arkadaşlar kendi geleceğiniz için, eşinizin geleceği için bu fırsat çok çok önemli. Durumunuzu öğrenin. Özellikle gençlere de sesleniyorum. Gelecekte bir gün gelecek. Emeklilik planlamanızı yaptırabilirsiniz. Benim emeklilikte ne işim var demeyin. Gençler yine size sesleniyorum. Annenizi, babanızı da bu büyük fırsattan mahrum bırakmayın. Çünkü analar babalar çocuklarının cebinden para çıksın istemez. Ama bu iş başka bir şey. Annenize, babanıza emeklilik danışmanlığı alın, hediye edin ve durumlarını ortaya uzmanlarımız çıkarsın, tüm işlemlerini yapsınlar. Çocuğu olan hanımlar, bu fırsatı asla kaçırmayın. Türkiye'de geçmişte hiç sigortanızın olmasına gerek yok. Ve işlemleri yapmak için de artık Türkiye'ye gitmenize de gerek yok. Değerli izleyicilerimiz, bu yayınımızda iki tane fırsattan bahsettim. Bir, paranıza para katmak istiyorsanız arsa alacaksınız. İki, her ay benim düzenli bir maaşım olsun. Banka hesabıma her ay para yatsın. Geleceğim Türkiye'de garanti altında olsun diyorsanız emeklilik müracaatında bulunacaksınız. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın geleceklerini garanti altına almaları için iki tane büyük fırsat. Başka fırsat yok. İkisi de garanti. Hiçbir risk yok. Anlatmış olduğum bu iki fırsatın tamamı da Emekli T V ve Türkçe Haber adlı kanallarımızın, yani benim garantim altında. Gözünüz kapalı güvenebilirsiniz arkadaşlar. Bugüne kadar bizden bu hizmetleri alan tüm vatandaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Emekli olanlar var, emekli maaşı bağlananlar var, işlemleri devam edenler var. Artık sıra sizde. Bu iki fırsat kısa bir süreliğine geçerli. Yakaladınız, yakaladınız, yakalamadınız. Fiyatlar artacak, net söylüyorum. Sonra demeyin ki Fatih Bey ya biz kaçırdık demeyin. İşte arsaları kaçırdık, evi kaçırdık demeyin. Benden size söylemesi. Takdir yine sizlerin değerli izleyicilerimiz. Evet, geldik bu videomuzun da sonuna. Beni özellikle yurt dışından izleyen kıymetli izleyicilerimize güzel bir gelecek diliyorum. Güzel yarınlarınız olsun. Sevdiklerinizle birlikte hep sağlıklı, mutlu olun inşallah. Hoşça kalın.